Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şöyle.
Time for trouble.
Hesabım kötü olabilir. Hesabım gitti. Şimdi birinci olmaya çalışacağız. Üç tane biletim var. Şimdi. Rakipler bot.
Watch out, here I come.
Hoppa. Hayır, ölüyorum ölüyorum. Yok, ölmüyoruz.
Ölüyorum, ölüyorum.
Hemencecik bu maçı yeneriz zaten, yeniyoruz da. Ölüyorum, ölüyorum. Videom mu yok? O videonun ben... Ha git, git, git lan. O gel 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 gel. Hayır. Vur, vur oradan topa. Vursana. Gerizekalı. Aa, bana doğru geldi. Bu bir şans işidir. Değildir. Ve Saziye gol attı. Ne kadar garip bir cisim. Cisim yaklaşıyor efendim.
Bu helal sen biliyor musun?
Video çekiyorum.
Nasıl?
Too pretty for pain.
Tabii
Öf ya. Son bir gol kazanmaya.
Tabletin özelliği bu kadar iyi midir lan? Adam
Hayır ya, gol yedik. Ve yarışmaya <laughs> veda ediyorum.
Watch out, here I come.
Kaçıncıyız? Yine üçüncü. Hı hı.
Let the dice decide our fate.
Hmm. Oo, hangisini koysam? O kitabı koyacağım. Kitap daha iyiymiş. Bu kalsın ya. Hı. Nasıl mı koysam?
Oğlum var ki.
Bunu da bunu, koy bunu koyacağım. Evet. Oh, başka bir şey seçeceğim.
Yapıştıracağım.
Dynamite seçiyoruz. Evet, başlıyoruz.
Uy, birisi öldü.
Hayır hayır, öldürdüm. <laughs> Uuu. Üzgünüm ama Clash of Clans velet oyunu.
Aa!
Bazen doğruların doğru, doğruları söylemek gerekiyor. Ama Clash of Clans velet oyunu.
Beyler vallahi saldırın. Ben size destek veriyorum.
Velletlikler. Altı yaşındaki vellet güzeli. Vellet geliyor. Altı yaşındaki vellet güzeli. Vellet geliyor. Hadi. Ee, kazandık. kırk iki bin. Parti zengini.
Öldürdüm. Bu kadar ya. Çok uğraşmadım.
Of, son maç.
Birazcık zamanımı.
Bir dakika. Son maç. Son maç. Son maç.
Vallahi.
Son maç. Birinci olmama son maç. Şimdi üçüncüm iki atlayacağım. Mareto gelmiş. üç dakika doldu bile. Gol yedik ya. Yemedik.
Vallahi
Ve gol attım.
Ve vellet güzeli. Gitar. Kaya.
Hayır ölüyorum. Öldüm.
Öldüm. Ben hiç ölmedim.
Herhalde gol yiyeceğiz. Gol yedik.
İbo.
<gasps> Hiper şarj mı?
Vellet güzeli, vellet geliyor. İboş'un, İboş sen müthişsin. Allah'ım
Ver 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 bana pas ver bana. Pass me. Pass me, pass me. Vellet güzel.
vellet geliyor.
Vellet geliyor. Gel gel gel. Wow. Gol mü? Gol değil.
Şöyle göster.
Ah neyse. Yedik.
Bilmiyorum.
Oha. Vellet güzel.
Vellet geliyor.
Ah, git lan buradan. Vellet güzel.
Vellet gelmiyor.
Vellet geliyor. <laughs>
Vellet gelmiyor.
Hayır ya, gol yedik.
Ama
Al şunu al, gol at. Level K dokuz ve gol yedik. Uhuhu, ve bitti.
Olamıyor.
Ama yine değil ilerledim.
Ben
Sıfır biletim kaldı. Hayır. Hayır. Hayır, görüşürüz. Bay bay.